Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız TikTok üzerinden buzağlar ishalinin siyah olduğunu, birkaç gün sonra da öldüğünü söylüyor. Şimdi elimdeki vaka dün tedavi ettiğim için düzeldi. Dışkısını göstermeye çalışıyorum da net gözükmüyor. Şöyle siyah dışkı oluyor. Kanlı. İyicene bakarsanız kanı görürsünüz. Böyle simsiyah, eğer dışkının hepsinde kan varsa bu yüzde doksan koksidiozdur. Peki hayvanı da göstereyim. Hayvanımız bu. Dün baktığımız zaman şu dışkı e, kuyruğun etrafı simsiyahtı. Zaten üst taraflar siyah. Şu an yeni yaptığı dışkı sarı olmaya başlamış, düzelmeye başlamış. Buzağı yürürken böyle sarhoş gibi yürür. Bunlarda yüzde doksan koksidiyoz vardır. Genelde on beş otuz günlük buzağlarda hızlı bir şekilde ölüm şekillenir. otuz günden büyük buzağlarda da ani, e, da, daha yavaş bir ölüm şekli olur. Yani her türlü öldürür ama birinde çok çabuk öldürür, birinde çok yavaş. Ha, dışkı yapıyor. Bakın görürsünüz. İshal ama kanlı bir ishal var. Düzelmeye başlamış hali bu. Çünkü dün sadece bildiğiniz simsiyah kanlı bir dışkı atıyordu. Bugün biraz daha temizlenmiş halde. Az önceki videodan yaklaşık bir saat sonrası. Gördüğünüz gibi artık hafif hafif katılaşmaya da başladı. Yine de buzağda aşırı sıvı kaybı olduğu için buzağa elektrolit tedavisi de başlayacağız. Şimdi koksidiyoz başlangıcında direkt buzağıya Baycox içireceğiz. Yaklaşık on kiloya üç gram olacak şekilde buzağa içireceğiz. Burada önemli olan nokta sadece bu buzağı tedavi edilmeyecek. Bir tek şu an bu hasta ama burada yaklaşık yirmi buzağı var. Bu hasta olduğu zaman bulaşıcıdır. Diğer hepsine bulaşır. Önlem amaçlı diğer hepsine de içirmek zorunda kalacağız. Aksi takdirde bunlara da seri bir şekilde bulaşma riski çok yüksek. Baycox'un hem tedavi etme özelliği var hem de e, koruyucu özelliği var. Eğer bunlara da uygularsak bunlara bulaşmadan direkt yok edecektir. Biz dün tedaviye başlamıştık. Zaten e, az önce gördünüz. Başta su gibi ishal yaptı. Kanlıydı. Şimdi şimdiki ishalde hemen hemen kan hiç yok. Kan tamamen durdu. Siyahlığı tamamen geçti. Buzağı biraz daha toparladı. Dün durumu bayağı kötüydü. Sarhoşluk var üzerinde ama buzağı düne göre çok daha iyi durumda. Şimdi ishal ve sıvı kaybı olduğu için buzağa Baycox'tan ziyade, yani dün Baycox uyguladık. Bugün kanı vesaire bakteri virüsü attığı içinden bugün de elektrolit tedavisine başlayacağız. Antibiyotik tedavisine başlayacağız. Normal ishalde yaptığımız antibiyotik ve elektrolit tedavisini bir iki gün yapacağız. Yarın muhtemelen tamamen buzağı düzelmiş olacak.
Yine not olarak aklınızda dursun mutlaka. Eğer bir tanesinde varsa bütün hayvanlara koruyucu olarak da verilmesi lazım. Ek olarak bir de şöyle bir ayağı problemli bir buzağımız var. Ne için çıktı, ne, ne için oldu bu ayak bilmiyorum ama ayak böyle şişmiş, balon gibiydi. Kendiliğinden patladı. Şimdi de ayağının tedavisine başladık. Buna da tedavi olarak Synulox kullanıyoruz ete. dört, üç dört gram dört gün boyunca. Ek olarak şöyle bir kremimiz var. Fucicort, bunu eczaneden alıyoruz. Hemen diğer kremleri de göstereyim. Kusura bakmayın, çiftlik olduğu için biraz yüksek ses oluyor. Ee, Fucicort'la birlikte Madagaskol kremi birbirine karıştırıp yara olan bölgeye, yani bütün ayağı değil sadece açık yaranın olduğu bölgeye uygulayacağız. Oradaki tüyleri temizledikten sonra bunu uygulayacağız. Bunun da tedavisi bu şekilde, o yarayı iyileştirip içindeki iltihap boşaldığında zaten buzağı yavaş yavaş toparlayacaktır. Eğer kırık vesaire bir şey yoksa, şu an tam olarak şiş olduğu için ne olduğunu tespit edemiyoruz. Ama iltihap tedavisine başladık. Ayağı düzelmeye başladı. Buzağının iştahı da yerine gelmeye başladı. Buzağının bir bacağında bilmediğimiz bir sebepten dolayı şişme oldu. Sonra da kendiliğinden böyle patladı. iki üç gün önceki mevzu. Bugün iyicene şişi inmeye başladı. Tedavisine devam ediyoruz.